Arkadaşlar, hazır mısınız? Heyecan var mı? Birinci Didem geleneksel oyunları başlıyor. Woo!
Birinciyse nasıl geleneksel olabiliyor?
Didem bu işte. Ne derse oldu.
İşte bu bizim hazine sandığımız. İçinde büyük ödül var.
İşlevsel olsun da.
Yalnız ödül tamamen sürpriz, asla ipucu vermem. Şimdi kurayla ikili takımlara ayrılacağız. Profesyonel arkadaşlar bütün düzeni kurdular. Ormanın her yerinde, her takım için değişik bilmeceler var. Ve siz bu bilmeceleri çözdükçe hazine sandığının anahtarına yaklaşacaksınız.
Ben kendim bir bilmeceyim. Çözen yok.
Her ekibin anahtarı farklı yerde. Ve anahtarı ilk bulan ödülü de kapar. Şimdi sıra geldi ikili takımlara ayrılmaya. Kura çekeceğiz. Evet. Yalnız kura kutusu nerede?
Hu hu. Ben de tabii ki.
Evet. Tuval'cim onu bana verir misin? Önce ben çekecektim ama.
Sus! Sen daha ufaksın. Minicik, akucuk. Büyüklere saygı göster. İstersen sen önce çek. Mesela beni çek. Çekinme, çek. Ben bulana kadar beklerim.
Aslan.
Benim. Artık alabilir miyim onu Tuval'cim, lütfen bana verir misin?
Geri dur. İlk önce patronlar. Muratcığım çek.
Ya beni pas kessek olmaz mı bu seferlik?
Oyunlar şampiyonlar içindir patron. Yoksa çekinceniz mi var?
Yani her seferinde kazanmayayım diyorum ama işte şampiyonluk kaderimde var, ne yapayım? Birileri de yenilmeye doymuyorlar. Bakalım. <laughs> Hayat.
Olamaz. Mümkün değil.
Biz de 1-0 yenik başlarız, ne yapalım? Benim ne işim var bu saçma sapan oyunda ya?
Söylenmeyi bırakın da herkes aşık yola giderken biz niye buraya geldik onu söyleyin siz.
Elindeki şifreyi tekrar okur musun?
Her şeyi hapsedecek kadar büyüğüm. Güneşi ve ayı bile. Aradığınız cevap bende gizli.
Peki şimdi güneşi ve ayı kapsayacak kadar büyük olan şey nedir sence?
Egonuz.
Ben de dilin diyecektim. Göl, göl.
Aa evet. Ama siz nasıl bildiniz hayret.
Benimle uğraşmak yerine şu diğer zarfı bul da bitirelim şu oyunu.
Baş üstüne. Ama şu an iş dışında olduğumuzu hatırlatırım. Ben sizin emir kolunuz değil, takım arkadaşınızım.
Takım arkadaşınım. Madem ağzına geleni söylüyorsun bari şu sizde da tam olsun.
Buldum, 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 buldum. Oley, oley ben buldum.
Neyi sen buldun? Şifreyi ben çözdüm be. Bana bak dikkat et, düşeceksin. Yüzme de bilmiyorsun zaten. Al başına belayı ondan sonra.
Ay heyecan yaptım bir anda.
Yapma. Ben söylemeden hiçbir şey yapma. Zaten düz yolda bile yürüyemiyorsun.
Bulutlarla konuşup duruyorum. Ayaklarım nerede göremiyorum. İçimde bir sürü şey var, bir türlü anlatamıyorum.
<laughs> Allah'ım ya. Bir de edebiyat parçalamışlar yani. <laughs>
Niye öyle diyorsun? Gayet anlamlı özetlemişler.
Affedersin ama neyi özetlemişler?
Ağaç olmayı. Demek ki neymiş? Ağaçlık alandaymış. Buna da birebir derler.
Bana bak, ben senin rakibin değil takım arkadaşınım. Enerjini onlara sakla.
Ben patronumu örnek alıyorum.
Ağaç. Zekice.
Kaybolduk. Neredeyiz biz? Allah'ım. Dehamı güzelliğimi çekemeyenlerin nazarına mı geldim ben acaba?
Kesin. Sen hiçbir şey yapmadın çünkü. Çok biliyormuş gibi sürükledin beni buralara.
Asıl sen beni. Paris Nişantaşı dururken benim ne işim vardı ormanlarda ya? Gençliğimin düşmanısın Didem. I hate you.
Asıl ben senden I hate you. Sen işleri karıştırmasaydın şimdi Murat'la neler yaşıyorduk kim bilir ya. Tuval ya. Yakınlaşmışlar mıdır ki bunlar? Ay kendi ellerimle ortam servis ettim. Kesin el ele göz gözelerdir şimdi. Ay kesin Hayat Murat'ın kucağındadır şimdi. Kesin kesin kesin.
Ha bak burada.
Bu yükseklik ikimizi de aşar.
Şerefsizler. Almayalım diye ta nereye saklamışlar. Terbiyesizler.
Söv söv rahat ol. Baksana nereye koyduklarını. Ne yapıyorsun?
Uzanmaya çalışıyorum. Aslında ben tırmanabilirim.
Ay yok yok, sen burada daha iyisin. Burada daha iyi.
Niye öyle diyorsun ki? Ben çocukken ağaç tepelerine inmezdim.
İngiltere'de mi?
İngiltere.
Evet, İngiltere'de mi ağaca tırmanırdın? Sen orada doğmamış mıydın?
Evet. Küçükken hafta sonları babam beni ormana götürürdü. Oradan kalma bir alışkanlık. Neyse sen bana yardım et, biraz kaldırman yeter. Hadi.
Sen ciddisin.
Evet. Hadi.
Ah. Heh. Dur tamam, ulaştım. Ulaştım.
Aldı mı?
Dur, aldım. Aldım.
Aldı mı?
Aldım.
İyi misin?
Öyleyimdir herhalde. Sen?
Değilim.
Neyin var?
Aklımı kaçırmak üzereyim. Benim ne işim var burada ya? Hep senin yüzünden.
Ne benim yüzümden? Sanki ben organize ettim oyunu.
Gitmeme engel olmasaydı şu an evimde istirahat ediyor olacaktın.
Nasıl engel oldum acaba? Ayaklarına mı kapandım? Gitme diye tehdit mi savurdum?
Tamam yeter. Oku şu Allah'ın belasını orada bulalım şu anahtarı.
Oyundan da geri kalmıyoruz bakıyorum.
O da senin yüzünden.
Hı.
Ne yazıyor lütfen baksana bak ne yazıyor? Uzaklarda arama çünkü ben içindeyim. Yani gerçekten.
Tamam iyi. Bu ağaç güzel. Sen beni buraya göm. Mezar taşıma da doğum gününde üzüntüden ölen talihsiz model yazdın.
Dido, karşıdan Brad Pitt gelse, Hi Tuval, bana gidelim dese, kalkamam yerimden. Neden bahsediyorsun sen?
Al canımı. Allah'ım al canımı. Şimdi bu ağaca sarılmak yerine Murat'a sarılıyor olabilirdim. Onun ellerini tutup gözlerine bakıyor olabilirdim. <laughs> Neredesin ex aşka? <laughs>
Help! Burada bir deha kuruyup gidiyor. 100 yılda bir gelen bir yetenek harcanıyor. Moda dünyasını seven yetişsin! Kreasyonlarımın aşkına! Yardım edin! <laughs>
Çığırma be!
Sus be!